Hocam geldik mi şimdi?
Güzel.
Bazı fiiller kısmına. <laughs>
Bazı fiiller. Bu kelime alıştırması gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Ama genel mantığını, genel işleyişi anlatacağız burada.
Yani
Ekranlarınız başından <laughs> ayrılmayın.
evet hocam, bu bazı fiiller dediğimiz fiiller aslında öğrencilerimizin kesinlikle bilmesi gereken de kelimeler.
Tabii ki, tabii ki.
Yani orada kelime listelerine baktıkları zaman B1, B2'de hep bunları görecekler.
Evet. Remember bu fiillerden biriymiş. I remember walking alone in total darkness that day. O gün kapkaranlık bir yerde yürüyüşümü hatırlıyorum. Yürüdüğümü hatırlıyorum. Remember'dan sonra verb ing gelmiş. I appreciate people trying. Appreciate'den sonra da verb ing kullanılıyor ama araya bir nesne de girebiliyormuş yani. İnsanların çabalamasına takdirle yaklaşıyorum. Çabalamalarını takdir ediyorum anlamında kullanmış.
Burada birazcık da açabiliriz aslında. Oradaki aradaki isim nasıl geliyor? Şöyle geliyor. Aslında ne yaptınız? Gerund yaparak isimleştirdiniz değil mi hocam?
Evet.
İsimlerin önünde de biz ne yapabiliriz? Benim, senin, onun gibi şeyler kullanabiliriz. Yani benim okyanusta yüzmem çok güzel diyeceğiz mesela. My swimming in the ocean diyebiliyoruz. Yani çünkü artık o artık bir isim.
Evet.
İsmin önünde de biz possessive adjective kullanabiliriz.
Oğuz hocamın dediği yine possessive adjective artı verb ing örneği. Başarımız şuna bağlı. Neye bağlı? Senin bizim motivasyonlarımızı, hedeflerimizi anlamana bağlı demişiz.
Evet, listelere başlıyoruz. En yaygın olanlara bir bakalım fiillere. Bunları teker teker arkadaşlar çevirmeyeceğiz. Çünkü zaten çevirsek de aklınızda kalmayacak. Yani böyle hani kelimenin anlamını söyleyerek bir ders <laughs> çok mantıklı olmayacağı için.
Evet. Yani ders 10 dakikaysa sizin bu dersi işlemeniz 100 dakika olsun arkadaşlar. Bol bol durdurup durdurup bakın. Güzel güzel örnekleri inceleyin. Ve hatta sizler de birer örnek yazın yani her örnek için.
Kesinlikle.
Admit bunlardan biri. He admitted having made a mistake. Bakın gerund bir de perfect gerund almış. Yapmış olduğunu kabul etti anlamında. Delay bir şey yapmayı geciktirdi bakın. They delayed leaving due to bad weather. Involve bu iş işte seyahat etmeyi de içine alıyor. Bunu da kapsıyor. Anticipate önceden görmek, kestirmek. Deny inkar etmek. Bunların hepsi devamında fark ettiyseniz verb ing alıyor, gerund alıyor veyahut da bazıları perfect gerund da alabiliyor. Zaman farkı varsa değil mi?
Evet. Yani
Devamındaki fiil daha önceden olan bir şeyse arkadaşlar having done şeklinde yapabilirsiniz. Doing yerine.
Zorunlu değil ama yani o gerund'da onun çok bir önemi yok.
E tabi.
He admitted making a mistake de diyebilirsiniz. Having made yapabilirsiniz.
Tabi hata yaptığını kabul etti. Ne zaman yaptı? Geçmiştedir <laughs> muhtemelen yani.
Evet.
Daha da var. Mesela discuss'la başlıyor. We discussed moving to a new city. Yeni bir şehre taşınmaya tartıştık dedik. Mention doing something. Bir şey olduğunu, bir şey yaptığını vurgulamak, bahsetmek anlamında. Başka ne var? Resent, can't help, dislike, mind, resist diye birçok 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 fiilimiz var.
Şöyle can't help ile can't stand'den biraz bahsedilebilir.
Ha, belki onlara bakabiliriz.
Hani bunlar direkt bu şekilde kullanılıyor arkadaşlar. Olumsuz olduğunda zaten o anlama geliyor. Hani şundan kendimi alamadım, şuna katlanamadım anlamında yine ing ile devam eden kullanımlar bunlar.
I can't help feeling a bit nervous demiş mesela orada.
Aynen, bir elimden bir şey gelmiyor, endişeleniyorum.
Yani geriliyorum, evet.
I can't stand listening to loud music. Yüksek sesli müzik dinlemeye dayanamıyorum, katlanamıyorum demiş. Bunlar da böyle.
Evet, orada miss var. Onun bir iki anlamı var gerçi. Kaçırmak ve özlemek gibi.
Evet. Bir şey yapmayı kaçırmak zor zaten.
Orada değil zaten. I miss something olurdu.
Evet, özlüyorum. Daha daha var. <laughs> Yalnız bazıları araya arkadaşlar nesne alabiliyor. Onlara dikkat edelim. Mesela şunun şöyle yapmasını mazur gör. Şöyle yapmayı mazur gör biraz eksik gibi oluyor, değil mi? Please excuse talking like this, böyle konuşmayı maruz gör değil de hani onun şöyle konuşmasını mazur gör lütfen anlamında. Bakın araya possessive adjective almış. Başka öyle araya bir şey alan <laughs> I understand your being so cautious.
Şu an için yok da. Ha, your being.
Böyle tedbirli olmanı anlayabiliyorum şeklinde. Araları sıkı tutalım gençler.
Bekir hocamın son slaytta söylediği bir şey vardı. Hatta en başta söylemiştik. Gerundların önüne possessive adjective gelebiliyor demiştik. Bazen de object pronoun gelebiliyor dedik. Yani object pronoun'dan kastımız nesne olanlar, değil mi?
Nesne olan zamirler.
Evet, nesne olan zamirler. Bazılarında ikisi birden gelebiliyor. Bazılarında bir tanesi geliyor. Yani çok ayrımına gerek yok. Sadece böyle bir şey olduğunu bilin yeterli. I appreciate your coming to the meeting. Senin toplantıya gelmeni takdir ediyorum demişiz. İstersek bunu I appreciate you coming to the meeting diye söyleyebiliyoruz. His singing always amazes me. Onun şarkı söyleyişi demişiz. Ama tabi burada ne olmuyor?
Him singing demeyin tabi.
Him singing demiyorsunuz. Çünkü direkt burada onun anlamında yani. We discussed her working late. Onun geç saatlere kadar çalışmasını tartıştık demişiz. They are proud of our winning the championship. Ne demişiz? Bizim şampiyonluğu kazanmamızla gurur duyuyorlar. Mesela oradaki our'u çıkarırsak
Us winning de diyebiliriz.
ya, ama tamamen farklı bir anlam olur değil mi?
Ha tabii.
Onları kullanmazsak.
Komple çıkarırsan sanki onlar kazanmış şampiyonluğu da onunla gurur duyuyorlar gibi olur.
Evet. Yani çok zor bir şey yok. Çünkü bunları artık isimleştirdik. İsimlerin önünde de yeri geldiğinde ne yapabiliriz? Benim, senin, onun gibi ifadeler kullanabiliriz. Hatta sadece bunlar değil, yani Bekir's doing something falan diye de kullanabilirsiniz.
Aynen öyle.
Çünkü o da possessive sonuç itibariyle.
Evet.
Direkt preposition'la kullanılması gereken, devamında preposition olan, preposition'a yapışık kullanılan fiiller vardır. Onlarla da verb ing kullanılıyor. Bunların da listesine şöyle kısaca bir bakalım. Siz tabii ki daha sonra detaylı incelersiniz.
Zaten şey biliyoruz hocam. Preposition'dan sonra gerund gelmesi gerektiğini biliyoruz. Ama biz şimdi neye bakacağız?
Evet.
Verb plus preposition combination'lara bakacağız, değil mi? Kombinasyonlara bakacağız.
Evet. Burada araya nesne giriyor mu girmiyor mu muhabbeti çok önemli Oğuz Hocam yine.
Evet.
Hani she accused of lying diye bir şey olmuyor yani. Yalan söylemekle suçladı. Kimi suçladı? Orası belli değil. She accused him of lying. Birçoğunda zaten direkt preposition'dan sonra fiil geliyor. Sıkıntı yok. He apologized for being late. Geç kaldığı için özür diledi. Sıkı çalışmaya inanırım. Benefit from improving. İşte geliştirmekten faydalanır, faydasını görür gibi. Diğer hepsi zaten fiil, preposition, devamında da verb ing kombinasyonu. Durdurup durdurup izleyin, çalışın, tekrarlayın gençler.
Orada hocam bir confess to diye bir şeyimiz var.
He.
O bir istisna arkadaşlar. Normalde to'dan sonra ne görmüyorsunuz?
Verb ing yaygın değil.
Ing görmüyorsunuz. Ama bu onlardan bir tanesi. Hatta daha önceki slaytlarda admit vardı. Admit to diye de bazen kullanılabiliyor.
Evet.
Admit to doing diye kullanabiliyoruz. Bunlar birkaç istisna, yani oradaki to infinitive to diye algılamayın. Sanki o fiilin bir parçasıymış gibi düşünürseniz.
Aynen. Çünkü o to'nun devamında isim kullanıyorlar. Yani confessed to his crimes diyor mesela, suçlarını itiraf etti derken. O normal isimden önce gelen to preposition'ı gibi düşünülse iyi olur.
Daha da fazla prepositional phrase görüyorsunuz. Yani verb plus preposition görüyorsunuz aslında burada. Baktığınızda listede bazı şeyler görüyorsunuz. Mesela look forward to, object to en altta, be used to, get used to gibi ifadeler görüyorsunuz. Bunlar to'lu ifadeler. Bakın yine bunlar ne yapmışlar? Gerund'la kullanılmışlar. Bunları ayrıca değineceğiz. Bunlar biraz istisnai olanlar. Yani oradaki look forward to derken öyle kabul ediyoruz ve to'dan sonra ing gelen bazı yapılar var. Onlardan bir tanesi gibi düşünmeniz gerekiyor burayı. Yine dediğim gibi yani bunları çalışmak tamamen sizle alakalı bir durum. Bilmemiz gereken şeyler. Onun için kesinlikle ve kesinlikle listelerimize göz atın. Kelime bölümündeki o listelere göz atmanız gerekiyor.
Zaten devamında hangi preposition'ıyla kullanılmadığını, o preposition'dan sonra ne geldiğini bilmiyorsak arkadaşlar bir fiili veya sıfatı tam öğrenmiş sayılmayız yani.
Kesinlikle. Tabii. Yani mesela atıyorum işte worry about. Yani
Tabii. Worry'yi about'suz öğrendiyseniz arkadaşlar çok da kullanamazsınız zaten.
kesinlikle, kesinlikle.
<laughs> Anlayamayabilirsiniz. O şekilde çalışmakta fayda var.
Demiştik ki bazıları to ile bitiyor ama ing alıyor. Şimdi bunların en yaygın olanlarına bir bakalım. I look forward to meeting you. I look forward to your news falan diye kullanabiliyoruz. İsim kullanabiliyoruz. Ama ne diyoruz? Look forward to meet diye bir şey yok. She is used to waking up early. Bunu aslında modal'larda anlattık. Alışkın derken bakın dikkat edin. Ne yapıyoruz? Ing koyuyoruz. Ama diğer used to ile karıştırmıyorsunuz. O geçmiş zamanda kullanılıyor. Fiil alıyordu. Yani direkt verb'in birinci halini alıyordu. Bu özel bir yapıydı. Get used to ve am is are used to, yani be used to ifadesinden sonra fiil kullandığınızda ing kullanmanız gerekiyor demişiz. They are committed to, aynı mantık var burada. They are committed to improving their skills. Aynı mantık var. He is opposed to, karşı değil mi? Planların değiştirilmesine karşı çıkmış. She is dedicated to teaching young children. Genç çocuklara eğitim vermeye kendini adamış. We are accustomed to, bu be used to ile aynı şey arkadaşlar. Alışkın olmak demek. We are accustomed to working late. He is addicted to playing video games. Ne demişiz? Bağımlı demişiz. They are devoted to helping the community. Burada ne demişiz? Topluma yardımcı olmaya kendilerini adamışlar. Temelde bunlar diyebiliriz, değil mi? Birkaç var, in addition to falan filan var ama onlar biraz daha bağlaç gibi.
Tabii fiilden çıkıyor olay.
Evet, fiil değiller yani.
Burada hem zaten devamında verb ing ile kullanıldığını öğrenmiş oluyorlar. Hem de bu fiillerin to ile kullanılıp devamında isim kullanılması gerektiğini de öğrenmiş oluyorlar.
Kesinlikle.
Tersten de okuyabiliriz. Ablamın ne güzel bir bağımlılığı var. <laughs> Bütün bağımlılıklar kötü değilmiş. Not all addictions are bad. Being addicted to enjoying life despite troubles. Sıkıntılara rağmen hayattan keyif alma bağımlılığı hiç de kötü olmayabilir.
O kadar da kötü olmayabilir.
<laughs> Evet. Gerund infinitive işinde bayağı aynen üstad olma yolunda gidiyoruz.
Bayağı yol kat ettiniz yani, evet.
Hadi bakalım.